Saydın yine. Benim lafım senin kadar uzun değil.
E neymiş o zaman?
Böyle iş aramakla olmuyor Hafize. Sabıkaydı, oydu, buydu derken kimse iş vermeye yanaşmıyor.
Bu da bizim suçumuz mu? Sen de dövseydin adamlar o zaman niye vermiyorsun diye. Tokatla yumrukla hallediyorsun her işi nasılsa.
Uzun ettin ama ha. Abimi arayayım diyorum. Urla'yı. Şu babamdan kalan zeytinliklerdeki hakkım neyse versin.
Kaç kere kavga ettiniz bu yüzden. Satmak istemiyor adam işte zeytinliği meytinliği. İşliyor, çalıştırıyor. Yine birbirinize mi gireceksiniz?
Satmasın zaten. Benim hakkım neyse versin, gerisi temelli onun olsun.
Kaç para verecek ki?
Ona da karışmayacağım. Çalıştı, işledi, karnını çekti. Kolay değil zeytinle uğraşmak. Ne verirse versin kabulümdür. Ben de kendi payıma düşenle burada bir iş çekip çevireyim diyorum. Ne dersin?
Kolay mı öyle annesinin elinden çocuk almak? Bir mahkeme daha açtılardı, ne oldu? Ben çok türkü bilirim Canan. Ama onların öttüreceği türkü bir tanedir. Bilesin.
Neymiş o?
Yalan mıydı Yaşar? Karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar. Ya. Hodri meydan, hadi bakayım.
Ha sen zaten türkü söyle yani sadece Bilal. Senin için hava hoş tabii. Ya bak. Korkuyorum, Murat'ı hiç bu kadar kararlı görmemiştim diyorum sana ya.
O kararlıysa ben burada neciyim? He? Ya tamam belki zarzavatçı olabilirim ama sadece bu eller marul, elma, armut toplamıyor Canan.
Ya zaten sorun da o ya Bilal. Ben işsizim. Ya senin de kazancın belli. Ya mahkeme o çocuğu bana hayatta vermez ya. Allah'ım ya. Of of.
Bana bak. Bir daha böyle oflayan poflayan kadın görmek istemiyorum, tamam? Ya bu işten kazancımızı al. Başka iş yaparız o zaman. E baktın hıyarlarla hıyar satarak baş edemiyoruz. O zaman yanında da kelek satacağız.
Tamam Bilal, anlaşıldı. Kelek satacağız.
Lafın özü savaşacağız bunlarla Canan. Yani artık senin de benim de kadere boyun eğme devrimiz bitmiştir. Heh, ben ne söz verdim sana? Sana da bu kıza da dokunan olursa kafasını koparırım.
Hah, tamam kafa koparan Bilal'im de. Yani sen sakin ol ki. Babam bunu da duyup senden önce gidip o Murat'ın kafasını koparıp başını derde sokmasın ha? Anlaştık.
Nedir? Durumu nasıl?
Ya vallahi hala bir haber yok, biz de bekliyoruz.
Atlattı mı doktor bey? İyi haberler var değil mi?
Henüz çok kötü diyemeyiz. Ama belli bir süre oksijensiz kalmış. Bu yüzden yoğun bakımda kendine gelinceye kadar sürekli müşahede altında olacak.
Yani?
Yani daha iyi haberler için beklememiz gerekiyor.
Ölecek değil mi? Böyle üstü kapalı konuşmalar falan. Ya resmen bizi bekletiyorsunuz. Oyalamak için böyle diyorsunuz siz. Kızım ne yapıyorsun? Ya biri kesin bir şey söylesin. Kaç saattir bekliyorum burada.
Hocam sakinleştirici yapalım isterseniz.
Sen ne diyorsun be? Sen git kendini sakinleştir. Ben neler yaşıyorum biliyor musun? Yeter.
Al kızım şu çaydan bir iç de elinin ayağının titremesi dursun ya. Al al.
Ya ne çayı ya? Allah Allah aşkına adam benim üstümde orada can çekişiyor, ne çayı ya?
Ya dur Almanyalı ya, kendini suçlama hemen. Bak senin sayende adamı hastaneye yetiştirecek biri olmuş. Belki de hayatını kurtardın ya.
Osman amcayla Mine tartışmış. Bir arkadaşa söylese iyi olur.
Yine ne oldu Mine?
Ne olacak canım? Adam sana iyilik yapmaya çalıştıkça onu tersledin değil mi?
Ya ne yapayım ya? Her şey üst üste geldi. Yani önce Kerem'in yanına gittim. Salak yine seninle alakalı atıp tutmaya başladı. Ben de gittim her şeyi Deniz'e anlattım. Zaten kötüydüm eve gittiğim zaman yani. Birdenbire oldu, ne yapayım?
Bir dakika bir dakika. Kerem Hoca'nın benim hakkımda söylediği şey neymiş? Deniz, benim bilmediğim şey mi var?
Su, beni tuvalete götürsene, midem bulanıyor.
Tamam canım, gel.
Kızım, sen de burada böyle yoğun bakımlık olacaksın. Hadi gel, seni de biraz dışarı çıkarayım. Bir hava al.
Yok abi.
O zaman sana yiyecek içecek bir şeyler getireyim. Ha, tansiyonun halimde. Bir ayran falan getirsem iyi olur belki.
Hiçbir şey istemiyorum. Eğer kontürün varsa sen bana telefonu ver yeter.
Konağa, Hafize Hanımlara telefon etmeye falan kalkma. Yorma kendini. Ben şimdi hepsini teker teker ararım. İnsanları da telaşa vermeyelim.
Bu iş telaşı çoktan aştı abi. Yazdan beri bu ikinci kriz. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. Bu sefer atlatabilir mi bilmiyorum.
Yapma be kızım. Sen değil miydin ağzından yel alsın diyen?
Hafize'ye falan telefon etmeyeceğim. Almanya'ya. Kızımı arayacağım. Ambulansa binerken adını sayıkladı abi, biliyor musun? Yıllar var ki onun adını ağzından duymamıştım. Böyle birdenbire duyunca bak gör işte.
Son pişmanlıklar çare getirmiyor. Gelsin görüşsünler. Sen ver telefonu.
Deniz inanamıyorum sana ya. Sen şimdi bizim okula gidip herkesin içinde Kerem Hoca'yı yumrukladın yani öyle mi?
Ya birader bu Almanyalı kızın gazına gelip kaçıncı yumrukladın kapıyı ya? Hadi bu sefer kapıyı yumruklamadın ama kocacığızı niye yumrukluyorsun?
Deniz sırf bu yüzden okuldan atılabilirim biliyorsun değil mi?
Sana hiç kimse bir şey yapamaz Aslı.
Ya ne demek bir şey yapamaz?
Yapamaz çünkü Mine Hanım bu sefer kuru kuruya gaza getirmedi. Elinde delil vardı. Nedir bu?
Ne bileyim ben.
Ben sana söyleyeyim. Kerem Efendi ile gittiğiniz tiyatro biletleri.
Nereden çıktı şimdi bu?
Bilmiyorum. Kerem Bey aşkınızın bir hatırası olarak saklıyormuş herhalde. Bak üstüne de kendi el yazısıyla ne yazmış.
Ver bakayım şunu. Aslım'la gittiğimiz ilk oyun, ilk gece. Aa, bak sen şuna ya. Lan bu herif biletin arkasına falan değil, resmen bizim kuzuya yazmış ya. Bir tane de benim için yapıştırsaydın birader. Helal olsun ya.
Alo. Kızım.
Alo anne, ne oluyor? Niçin ağlıyorsun?
Sözüm ona kendimi toparladım da seni aradım. Ama, ama tutamıyorum kendimi.
Ne var anne, geveleme. Mine'ye bir şey mi oldu?
Yok yok Mine iyi, çok şükür. Çok şükür çok iyi. Ama baban, babanı galiba
Alo Nur. Ben Haşmet dayın. Sen annene bakma. Ee, baban biraz rahatsızlandı. Ama annenin anladığına göre seni sayıklamış. Seni görmek istiyormuş.
Yanlış olmasın dayı. Babam beni sileli çok oldu. Neden görmek istesin ki?
Orasını da sen anla be kızım. Bak, bak dinle. Annen de pek iyi değil. Eğer imkanın varsa kalk gel. Ha? Belki gün bugündür. Hem kızın da bir görmüş olursun. Ne dersin ha?
Sana baştan beri hislerimde yanılmadığımı söylemiştim Aslı. Keşke o adam için beni kırmayıp dinleyebilseydin.
Ya Deniz çok üzgünüm. Ama koskoca adamın da kalkıp benim için böyle şeyler hissedebileceğini hiç aklım almıyordu ki.
Ama gördün işte. Ayrıca o okuldan atılacağını falan da hiç sanmıyorum. Ki o adamın bu saatten sonra yüzüne bakacağını dahi hiç sanmam.
Of, ben de artık onun yüzüne bir daha hiç bakamam herhalde. Ya ben hep örnek biri olarak gördüm onu. Onun da beni iyi ve dürüst bir öğrenci olduğum için böyle gözetip kolladığını, bana destek olduğunu zannettim ama... Allah kahretsin ya.
Arkadaşlar tamam ya. Ha? Yani artık herkes ağzının payını, boyunun ölçüsünü aldı değil mi? Bundan sonra kimin ne olduğunu biliyoruz. Ona göre muamele ederiz. Bitti gitti ya.
Asıl sen bu olayın üstüne gidip annenle kavga ettin değil mi?
Ne alakası var canım? Zaten notlar kötü gelince böyle bir şey olacağı belliydi. Üstelik...
Üstelik ne? Sana da benimle barışmak için bahane mi lazımdı?
Hayır abicim.
Babam, Canan ablaya velayet davası açıp davayı üzerine almak istiyor.
Deniz ciddi olamazsın.
Maalesef gerçek Aslı. Artık çizmeyi açtılar. Ve ben arada kalmaktan çok sıkıldım. İşleri buralara kadar getirerek beni utandıran bir anne babanın ne parasını ne de evini istiyorum artık. Ben yokum.
Şimdi